Merhaba, ben Arden Zeyfiyan. Özgürlük hakkında hazırladığım hikayem Zeynep Cemali Öykü Yarışması'nda ödüle layık görüldü.
Benim gibi okumayı ve yazmayı seven çocuklara bu olanağı tanıyan Günışığı Kitaplığı'na ve bu süreçte bana destek olan öğretmenime.
Uzun yıllardır devam ettirdiğiniz bir öykü yarışması var. Zeynep Cemali Öykü Yarışması ve bu yılda gerçekleştirilecek bu öykü yarışması.
Evet.
Başvurular başladı bildiğim kadarıyla. Ee, bu yılki yarışmaya dair biraz bilgi alalım sizden. Bu yılın teması ne? Nasıl katılım sağlanacak? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Ee, öykü denince benim aklıma ilk yazar olarak Zeynep Cemali geliyor.
Basit e, yaşanmışlıkları bir öyküye çevirmek.
Işığı yanan bir evde yaşayan birinin hani nasıl bir hayatı olduğunu düşünürüm.
Biz bu yarışmamızı iki bin on birden beri sürdürüyoruz. Pek çok tema, e, geldi geçti. Çok güzel öyküler yazıldı. Şimdi bu sene, e, temamız, e, doğa sevgisi olarak belirlendi. E, ve, e, doğa sevgisi üzerine, e, yazılacak öyküleri yirmi beş Mayıs'a kadar bekliyoruz. Zeynep Cemali, e, bizim aramızdan çok erken ayrıldı. Kitapları, e, geride kaldı. E, çok sevilen, e, çocuklarla çok güzel diyalog kurabilen bir yazardı. Biz onun anısını, çocuklara o seslenişlerini, e, ve onları hep yazmaya, düşünmeye, yazarak düşünmeye, e, teşvik edişini yaşatmak da istedik. Tabii böylece de, e, çocukları, e, yazım dünyasına, ama tabii yazmak için de çok yoğun düşünmeniz lazım. O dünyaya, e, çağıralım dedik ve senelerdir bunu yapıyoruz.
Bazı hikayeler gerçekten böyle sıcaktır. Böyle insanın içini ısıtır. Sevebilmek için sadece birkaç dakikam var. Yani o yüzden öykü e, çok etkileyici ve sıcak olmalı bence.
O karakterleri en az bir insan kadar sevebilmek isterim.
E, Zeynep'in bir kitabından bir cümle belirliyoruz. O cümleye bağlı bir tema oluyor bu. Bu seneki kılavuz cümlemiz, muştuyu alan sokağa fırlıyor, birbirleriyle kucaklaşıyordu. Bu Zeynep Cemali'nin Gül Sokağı'nın Dikenleri kitabından bir cümle.
Biz bugüne kadar, e, size rakam vereyim. E, şurada rakamıma bakacağım. E, dört bin beş yüzün üzerinde çocuk bize öykü yazdı. Bu arada ben bu kadar öykü okumuşum. E, on yıl içinde. Bunlardan otuz iki tanesi, e, ödüllendirildi. elli dört ö-, öğrencinin öyküsü de yayınlanmaya değer bulundu. Yani çok önemli bir büyük rakamlar bunlar aslında baktığımız zaman. Yani bu kadar çok çocuk bir tema üzerinde yoğunlaşmak, hani size verilmiş olan bir konuyu irdelemek ve onu kağıda dökmek için çaba harcamış.
Umut üzerine bir öykü yazıyor olsaydım aslında umutlu olmak için hiçbir sebebi olmayan bir insanı yazmaya çalışırdım.
Umut deyince aklıma ilk olarak Pandora'nın kutusu geldi.
Göçük altında kalan işçinin oradan çıkmayı umut etmesi.
Çocukların öykü yazması, o çok çok çolu-, konuşmak isteyen, kendini anlatmak isteyen bir çocuğun bir tema içinde kalarak belli bir, e, iki üç sayfada bir konuyu anlatmaya, bir öykü sanatı içinde konuyu anlatmaya çalışması çok kıymetli ve çok güzel bir disiplin.